Kör alışa uygun parfümler nasıl bulunur? Gelin bir göz atalım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Bugün sizlerle bir parfümün kör alışa uygun olup olmadığını nasıl anlarız? Bunu tartışmak istiyorum. Kör alış ne demektir? Yani bir parfümü hiç koklamadan alıyorsunuz. Bunu özellikle internetten alışveriş yaptığımız zaman yapıyoruz. Yani parfümü koklama şansımız yok. Dışarıya çıkmaya da biraz üşeniyoruz ve parfümü bir an önce internetten almak istiyoruz. Ama sonrasında çok büyük pişmanlıklar yaşayabiliyoruz. Ben kesinlikle bir parfümü kör alış yapmanızı önermiyorum. Özellikle çok merak ettiğiniz bir parfüm varsa dekantını alabilirsiniz. Dekant satan güvenilir siteler var. Buralardan küçük bu parfümlerin örneklerini almanız mümkün. Eğer ben dekant kullanmak istemiyorum, şişesiyle almak istiyorum derseniz ikinci el olarak yarım şişe, çeyrek şişe ya da bölüştürme sayfalarından alma imkanınız da var. Yani tam şişe almak zorunda değilsiniz. Ama ikinci el ya da bölüştürme olarak alacağınız zaman çok dikkatli olmanız lazım. Çünkü sıradan böyle girip alacağınız sitelerin büyük bir bölümü sahte ürünler satabiliyor. Dolayısıyla biraz emek harcamanız lazım, biraz araştırmanız lazım nereler orijinal satıyor diye. Ama orijinal satan yerleri tespit ettikten sonra gerçekten de yarım şişe, çeyrek şişe parfümler alabiliyorsunuz. Böyle bir imkanınız da yoksa ve gerçekten bir parfümü çok merak ediyorsanız mecburen şişesini almak zorunda kalabilirsiniz ya da isteyebilirsiniz. Ben burada hangi durumlarda bir parfümün şişesini alırsanız beğenme ihtimaliniz çok büyüktür. Bundan biraz söz edeceğim. Dolayısıyla bu bahsettiğim kriterler aslında biraz genel beğeniye uygun parfümleri bulma yönünde olacak. Dolayısıyla bu kriterleri uyguladığınızda aldığınız parfümden pişman olma ihtimaliniz çok düşük ama sıfır değil, halen beğenmeme ihtimaliniz var tabii ki. Peki gelin isterseniz başlayalım. Ben genellikle bu değerlendirmeleri yapmak için Fragrantica sitesini kullanıyorum. Mükemmel bir site değil. Yani orada oylama yapanlar, yorum yapanlar harika diyemem ya da çok tarafsız diyemem. Yani mükemmel böyle her şeyine güvenebileceğiniz bir site değil. Ama parfüm dünyasında biliyorsunuz en çok kullanılan, en yaygın sitelerden biri ve veri tabanı da çok geniş olduğu için biraz da mecburiyetten ben bu siteyi tercih ediyorum. Ama yine de biz parfüm severlere oldukça iyi yol gösterdiğini düşünüyorum bu sitenin. Değerli bir site olduğunu da aynı zamanda düşünüyorum. Peki isterseniz öncelikle bir Fragrantica sitesine girelim.
Evet, şu anda Fragrantica sitesine girdim ve hemen bir parfüm aratalım. Bleu de Chanel. Bleu de Chanel Eau de Parfum. Mesela bu şekilde tıkladığımızda ilgili sayfa karşımıza geldi arkadaşlar. Şimdi bu sayfaya baktığımızda birinci kriterden başlayalım. Benim birinci kriterim yüksek puan almış olması arkadaşlar. Yani bu gerçekten de çok göreli bir şey, mükemmel bir kriter değil. Ama ilk olarak ben buna dikkat ediyorum. Gördüğünüz gibi bu parfüm şöyle biraz aşağı inerseniz şurada oylanmış. Ve mesela dört nokta kırk iki puan almış. Benim burada alt sınırım, özellikle kör alış için alt sınırım dört nokta üç arkadaşlar. Yani ilgilendiğiniz parfümün puanı dört nokta üçün altındaysa ben açıkçası şüpheyle yaklaşırım. Yani şimdi bana şunu sorabilirsiniz. Yani dört nokta üç burada çok iddialı değil mi, çok büyük değil mi diye sorabilirsiniz. Değil arkadaşlar. Nedeni de şu. Bu siteye girdiğinizde değerlendirme yapan insanlar, yani siz de olabilirsiniz bu. Genellikle arkadaşlar sevdiğimiz parfümlerin sayfalarına giderek değerlendirmeler yapıyoruz. Yani beğenmediğimiz bir parfüme böyle özellikle girerek kötü oy vermiyoruz. Yani verebiliriz, sıkıntı yok. Ama daha çok beğendiğimize gidiyoruz. Dolayısıyla buradaki puanlar hali hazırda biraz abartılmış puanlar. Yani aslında bir parfümün puanı genellikle bu alttaki puanı çok fazla hak etmiyor olabilir. Ben birazcık olması gerektiğinden yüksek olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben sınırımı dört nokta üç olarak belirledim. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Diyelim ki puan dört nokta üç. Kaç kullanıcı bu parfüme oylama yapmış? Mesela aşağı inip baktığımda on iki bin dört yüz kullanıcının bu parfüme oylama yaptığını görüyorum. Dolayısıyla çok fazla kişi oylama yaptığı için bu parfümün puanının güvenilir olduğunu düşünebilirim. Ama size başka bir örnek vereyim. Mesela L'Homme Ideal, şu anda elimde görüyorsunuz. Bu E D P versiyon ama L'Homme Ideal'in yeni parfüm versiyonu çıktı. Gelin buradan bakalım. İdeal parfüm diye yazsak çıkar sanırım. Evet, şuradan basalım. Gördüğünüz gibi L'Homme Ideal'in parfüm versiyonu Fragrantica'da arkadaşlar şuradan görüyorsunuz dört nokta yetmiş dört puan almış. Bu inanılmaz yüksek bir puan. Gerçekten çok yüksek bir puan. Şimdi bu puana güvenebilir miyiz? Sağ tarafa bakıyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bu parfümü sadece elli sekiz kişi oylamış. Yani çok düşük bir rakam bu.
Henüz yeterince kullanılmamış bu parfüm. Dolayısıyla eğer oy sayısı düşükse ben bu parfümün puanına güvenmem. Yüksek olsa bile kör alış eğer yapacaksam temkinli davranırım arkadaşlar. Bunun dışında bir diğer dikkat etmem gereken konu ise parfümün içerisinde oryantal notaların olup olmadığı. Mesela Initio'nun bir parfümü var. Şöyle girelim hemen. Initio Oud for Greatness. Şurada çıktı mesela. Oud for Greatness. Oldukça sevilen parfümlerden bir tanesi. Hemen puanına bir bakalım. Puanı dört nokta otuz ve beş bine yakın kişi oylamış arkadaşlar. Yani kriterlerimizi sağlıyor. Ancak bu parfümde aşağı doğru gittiğimizde öd ağacı yani ud kokusunun çok baskın olduğunu görüyoruz. Çok fazla oylanmış. Burada gördüğünüz notalar, ikonların büyük olması o kokunun daha fazla alındığı anlamına geliyor parfümden. yüzde yüz doğru mu? Hayır. Yani bunu bu siteye giren insanlar oylamışlar. Böyle olmaya da bilir. Ama şöyle bir baktığımızda ud notasının, öd ağacı notasının son derece baskın olduğunu görüyoruz. Şimdi bu tarz oryantal notalara biz aşinayız arkadaşlar. Çünkü bizim ülkemiz doğu ülkelerine yakın olduğu için bu kokular bize tanıdık geliyor. Ama yabancılar için öyle değil. Yabancılar özellikle oryantal kokulara çok ilgi duyuyorlar ve içerisinde oryantal kokular olan parfümlere çok yüksek puanlar verebiliyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir yanlılık var. Özellikle bunu ben öd ağacı yani ud ya da burada agarwood şeklinde görüyorsunuz. Eğer bu notayı görürseniz genellikle parfümlerin fazla puan aldığını görüyorum ben. Ama mesela bu parfümü ben Türkiye'de kullanmak isteseydim hani dünyada algılandığından daha farklı algılanırdı arkadaşlar. O yüzden herkes bu oryantal kokuları özellikle Türkiye'de yaşayanlar sevmeyebilir. Mesela benim için biraz böyle mütedeyyin bir hava yaratıyor. Yani kötü demiyorum kesinlikle ama karşı tarafa belki vermek istediğiniz mesajı tam olarak vermeyebilir. Yine beğeniyorsanız, kendi kişiliğinize uygun görüyorsanız tabii ki kullanabilirsiniz. Ama temkinli olmamız gerekiyor. Hani parfümlerde hacı yağı gibi kokuyor dediğimiz koku var ya, aslında o ud kokusu. Yani bu parfümde aslında öyle değil. Sadece örnek olarak açtım. Ama gördüğünüz gibi puan koşulunu sağlasa bile ben bu parfümü kör alış yapmazdım içerisinde ud olduğu için. Çünkü biliyorum ki yabancılar bu parfüme oryantal kokular içerdiğinden yüksek puan vermiş olabilirler. Bir tane daha örnek göstereyim isterseniz. Mesela Stronger With You'nun Belki duymamışsınızdır. Stronger With You'nun Oud versiyonu var arkadaşlar. Bakın Stronger With You Oud. Armani Stronger With You. Şuradan girelim. Bakın Stronger With You'nun Oud içeren bir sürümü, puanına bakın arkadaşlar. dört nokta otuz iki çok yüksek ama görüyorsunuz burada yine öd ağacı kokusu var. Dolayısıyla ben bu parfümü de kesinlikle puan kriterini sağlamasına rağmen kör alış yapmazdım. Peki ikinci kriterimiz nedir diye sorarsanız, ikinci kriterimiz de arkadaşlar parfümün içerisinde sevmediğiniz bir nota olup olmadığına bakmanız gerekiyor. Bir tane örnek verelim isterseniz, hemen örnek üzerinden konuşalım. Dior Homme Intense mesela. Dior Homme Intense çıktı zaten. Dior Homme Intense'e girdim. Puanına hemen bakalım. Çok yüksek almış bakın. dört buçuk puan almış. Ondan sonra on yedi bin kişi de oylamış. Dolayısıyla kriterimizi sağlıyor aslında böyle baktığımızda. Ama aşağı doğru indiğimde bu parfümde çok güçlü bir şekilde iris notası olduğunu görüyorum arkadaşlar. İris notası da daha öncelerde bahsetmiştik. Böyle makyaj çantası gibi veya ruj gibi bir kokusu var. Ve erkek parfümlerinde gerçekten kullanılan bir nota ama herkesin sevebileceği, tercih edebileceği bir nota değil. En basitinden çok erkeksi bir nota değil. Mesela böyle erkeksi bir parfüm arıyorsanız bu parfüm size uygun olmayabilir. Dolayısıyla notalarına bakmak gerekiyor. Eğer hiç fikrinizin olmadığı bir nota çok baskın gözüküyorsa mutlaka ya araştırmanız lazım ya da kör alış yapmamanız lazım. Veya nasıl koktuğunu bildiğiniz ama sevmediğiniz bir nota varsa da yine kesinlikle kör alış yapmamanızı tavsiye ederim. Burada yine buradaki fotoğrafların, küçük fotoğrafların büyüklüklerine dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin burada bir armut notası var. Armut notasını şurada görüyorsunuz. Sevmiyor olsam bile bu parfümü kör alış yapma imkanım var. Çünkü armut notası bu parfümde çok fazla hissedilmiyor şeklinde oylanmış arkadaşlar. Ama iris notası öyle değil. Yani irise baktığım zaman ciddi bir şekilde bu parfümün iris koktuğunu görebiliyorum. Bu notayı sevmiyorsam kör alış yapmamam gerekiyor. Üçüncü kriterimiz ise mevsim. Yine örnek üzerinden konuşmak istersek diyelim Parfums de Marly'nin Althair parfümünü merak ettiniz. Şöyle sayfasına girelim bakın. Altair'e girdim.
Koşullarımızı sağlıyor. dört nokta otuz yedi puan almış. iki bin üç yüz kişi oylamış. Hiçbir problem yok. Ama mevsimlere baktığımda mesela bu parfümün her mevsime hitap etmediğini görüyorum. Ben eğer bu parfümü kör alış yapacağım ama yaz mevsiminde kör alış yaparsanız bu parfümü çok objektif olarak deneyemeyebilirsiniz arkadaşlar. Yani şişesinden koklarsınız. Hani kabaca güzel mi kötü mü anlarsınız ama üzerinize sıktığınız zaman yaz mevsimine uygun bir parfüm olmadığı için rahatsız edici olabilir. Belki de çok seveceğiniz bir parfümün kötü olduğunu düşünebilirsiniz. Bu bir yanlılık yaratır. Dolayısıyla üçüncü kriter olarak ben kör alış yapacağınız parfümün soğuk ya da sıcak havaları en azından ayırt ederek almanızı öneririm. Mesela Althair'e baktığımız zaman yaza uygun olmadığı düşünülüyor. Çok az kişi oylamış. Genellikle sonbahar ve kış mevsimlerinin oylandığını görüyoruz burada. Dolayısıyla ben mesela yaz mevsimindeysem bu parfümü kör alış yapmazdım. Çünkü çok rahat bir şekilde deneyemeyeceğim ya da denersem de yanlış bir izlenime, kötü bir izlenime kapılabilirim. Dördüncü kriterimiz ise kalıcılık ve yayılım. Kalıcılık ve yayılım için çok güzel bir <laughs> örneğim var. Hemen sizlere onu açmak istiyorum arkadaşlar. Elysium parfümü. Şöyle Elysium Cologne. Roja Dove'un Elysium Cologne parfümü. Mesela bu parfüm gerçekten dört nokta otuz puan almış. Kriterimizi sağlıyor. Bayağı da oylayan var. üç bin dört yüz kişi en azından bu videonun çekildiği tarihte bu kadar oylama olmuş. Birçok mevsime de uygun bir parfüm. Belki kış için uygun değil. Notalarına bir bakalım. Notaları da harika. Böyle greyfurt, limon, bergamot, elma, ardıç, çok güzel meyveler var içerisinde. Güve otu var. Bir sürü değişik nota var. Çok da zengin gözüküyor. Şöyle bir genel anlamda baktığımda da çok böyle rahatsız edici bir koku yokmuş gibi gözüküyor. Bu anlamda puanı yüksek, İçerisindeki notalar çok uygun, ilgi çekici bir parfüm gibi gözüküyor. Ama biraz daha aşağı inerseniz şurada arkadaşlar longevity ve sillage kısmı var. Bu ne demek? Longevity yani kalıcılık, sillage ise yayılırlık gibi düşünebilirsiniz. Bu parfüme baktığımızda bu parfümün kalıcılığı şuradan görüyorsunuz moderate yani orta seviyede diye oylanmış. Sillage da aynı şekilde moderate olarak oylanmış. Gördüğünüz gibi bu parfümün kalıcılığı ve yayılımı çok iyi değil. Ben böyle bir parfümü açıkçası şişesini almak istemezdim. Yani belki hani düşük mililitreli şişe alırdım, belki dekant alırdım denemek için ama tam şişesini tercih etmezdim. Çünkü bu mesela çok pahalı bir parfüm. Yani bu kadar para verip de kalıcılığı ve yayılımı az olan bir parfüm açıkçası almak istemem. Bu parfümü bana çok soranlarınız oldu bu arada. Çok meraklısı olan var. Parfüm gerçekten muhteşem kokuyor diyebilirim. Çok güzel bir kokusu var ama berbat bir performansı var arkadaşlar. Dolayısıyla ben söylemesem bile bu siteden bakıp Aa, bunun kalıcılığı ve yayılımı çok iyi değilmiş deyip özellikle kör alış için iki defa üç defa düşünebilirsiniz. Çünkü diyelim ki aldınız, iki üç saat sonra uçup gidiyor. Yani o kadar parayı boşa mı verdiniz diye düşünebilirsiniz. Sonradan pişman olabilirsiniz. O yüzden ben buna da dikkat etmenizi öneririm. Burada ilginç bir şey de karşınıza çıkabilir. Mesela hemen Creed Aventus'a bakalım. Creed Aventus şurada çıktı. Evet, Creed Aventus'a girdiğim zaman mesela bu parfüm de yine bayağı kişi oylama yapmış. Puanı da oldukça yüksek. dört nokta otuz beş puan almış. Kalıcılık ve yayılımına baktığım zaman, bu arada notaları da çok hoş bu parfümün. Gerçekten güzel notaları var. Rahatsız edici bir şey çok yok. Tabii insandan insana değişir bu ama mesela şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi oylarda çelişkiler var. Kimisi orta diye oylamış, kimisi uzun gidiyor diye oylamış kalıcılığını. Yayılımına işte çok miktarda kişi orta diye oylamış ama aynı zamanda güçlü diye oylayanlar da var. İşte bu şekilde özellikle çelişkili oylar görüyorsanız bu parfümde arkadaşlar batch probleminin olabileceğini gösterir. Yani bu parfüm sürümden sürüme değişiklik sergiliyor demektir. Bazı sürümleri güçlü oluyor, bazı sürümleri güçsüz oluyor demektir. Böyle bir durumda da yine kör alışta çok dikkatli olmak lazım. İnternette biraz araştırmak lazım. Yani alacağımız parfümün yeni sürümleri hakkında özellikle nasıl yorumlar yapılmış bunlara mutlaka bakmamız gerekiyor. Dolayısıyla kalıcılık ve yayılım aynı zamanda ufak da olsa bunu her zaman yapmıyor ama batch problemi olup olmadığı konusunda da size bilgi verebilir. Ve beşinci ve son kriterimiz ise yorumlara bakmak arkadaşlar. Yani Fragrantica'da şöyle aşağı doğru indiğinizde yorumlara bakabilirsiniz. Mesela burada masamın üzerinde de var. Bleu de Chanel'e girelim. Bleu de Chanel.
Yani bu parfüm hemen hemen söylediğim birçok kriteri sağlıyor. Yani baktığımızda puanı dört nokta kırk iki, oy sayısı yeterli. dört mevsim kullanılabiliyor. Mevsim konusunda da problem yok. Notaları da da rahatsız edici herhangi bir şey görmek biraz zor. Gayet hoş, genel beğeniye hitap eden notaları var. Zaten bu bir genel beğeni parfümüdür. Her şey uygun gibi gözüküyor. Aşağı indiğimizde kalıcılık konusunda gördüğünüz gibi ufak bir batch problemini işaret eden bazı göstergeler var. Yani orta oylayanlar var, iyi gidiyor şeklinde oylayanlar var. Yayılırlık konusunda da orta şeklinde oylamışlar. Dolayısıyla böyle bir şeye hani kör alışı yapacaksam mesela yayılımının çok iyi olamayabileceğini baştan kabul etmem gerekiyor bu siteye baktığımızda. Tabii sizin teninizde farklı olabilir. Neyse, buradan nereye geleceğim? Beşinci kriterimiz yorum dedik. Şimdi aşağı indiğimizde arkadaşlar şurada yorumlar bölümünü görüyoruz. Burada bir sürü Fragrantica kullanıcısı değişik değişik bu konu hakkında yorumlar yapmışlar. Hatta <laughs> ilki arkadaşlar çok ilginç denk geldi. Mesela demiş ki bir yıl önce tam da videomuzla ilgili ben bu parfümü kör alış yapmıştım demiş ve pişman olmadım demiş. Gördüğünüz gibi böyle yorumlar görebiliyorsunuz. Burada mesela Onur isimli kullanıcı, Türkler de var tabii ki Fragrantica'da. Çok güzel kokuyor ama performansı kötü şeklinde yorumlar yapmış. Bu şekilde arkadaşlar yorumlara tabii ki hepsini okuyamazsınız ama bir göz gezdirmenizde fayda var diye düşünüyorum. Eğer İngilizceniz yeterli değilse de artık biliyorsunuz yapay zeka ile bu siteleri çevirmek çok kolay hale geldi. Bu siteyi Türkçe'ye çevirebilir ve yorumları okuyabilirsiniz. Bir de arkadaşlar Hepsi Burada gibi, Trendyol gibi sitelere gidip eğer ilgilendiğiniz parfüm satılıyorsa alttaki yorumları okuyun. Bakın satın alın demiyorum ya, o sitelerden alın demiyorum kesinlikle. Almayın da demiyorum. Yani onunla ilgili herhangi bir yorum yapmıyorum. Sadece o sitelerde alttaki yorumları okuyun arkadaşlar. Türkler mesela bu parfüm hakkında neler söylemişler? Nasıl yorumlar yapmışlar? Beğenmişler mi, beğenmemişler mi? En azından hani ülkemizde bu parfüm hakkındaki görüş nedir? Kabaca da olsa bir fikir sahibi olursunuz. Ama tabii şunu da bilin, yani o sitelerden satın alan herkes parfümlerden çok anlamıyor da olabilir. Hatta bazıları sahte ürün bile almış olabilir. Yani öyle denk gelmiştir. Kötü bir satıcıya denk gelmiştir mesela.
Eline sahte bir ürün geçmiştir, farkında değildir ve onun yorumunu da yapıyor olabilir. Böyle şeylerle çok karşılaşılıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu beş kriteri sıralamış olduk. Tabii ki çok merak ettiğiniz ama bu kriterlere uymayan bir parfüm mutlaka olacaktır. Eğer ille de ben bu parfümü almak istiyorum derseniz <laughs> arkadaşlar, yani ona diyebilecek hiçbir şey yok. Risk almak sizin tercihiniz. Şöyle bir durum da var. Eğer burada sıraladığım beş kriteri de uygular ve uygun olan parfümü alırsanız, ki ben mesela bu parfümü öyle yapmıştım. Bleu de Chanel benim hayatımda aldığım ilk kaliteli parfümdü, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ve kör alış yapmıştım. Gerçekten de memnun kaldım ve hala da çok seviyorum. Hala da kullanıyorum. Bakın tam şişe aldığım halde sanırım kameradan gözükmüyor ama bitmek üzere. Bu dediğim gibi bu kriterleri sağlayan bir parfüm diyelim ki aldınız ama yine de pişman oldunuz. Eğer bu beş kriteri de sağlıyorsa büyük ölçüde, tabii mükemmel bir şekilde sağlamasını bekleyemeyiz ama bunlar genellikle genel beğeni parfümleri olduğu için ikinci el satmanız kolay olacaktır arkadaşlar. Kör alışa uygun parfümler nasıl tespit edilir konusunda benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Belki unuttuğum, aklıma gelmeyen ve sizin düşündüğünüz kriter olarak öne sürebileceğiniz şeyler vardır. Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yorumların hepsini okuyorum. Sizlere de sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.